Bismillah, velhamdülillah, <clears throat> ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem Müslümanlar, İslam itikadı ile alakalı bazı meseleleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bundan 1117 sene önce yaşamış Hasan bin Ali bin Halefül Berbahari isminde bir ilim adamı 130 maddelik itikadi meseleleri kaleme almıştır. Biz de burada o meseleleri size aktarmak istiyoruz. Araştırdım, iyi bir ilim adamı, son derece hakka bağlı, İslam'a bağlı bir ilim adamı. Araştırdıktan sonra onun bu kitabını Müslümanlara aktarmayı uygun gördüm. İtikadi meseleler başka meselelere benzemez. Mesela İstanbul'da hırsızlık yapılmış, belediye soymuş 16 milyonu veya daha başka kimseleri soymuşlar, malını mülkünü götürmüşler. Bunlar caiz değildir, doğru değildir. Fakat Türkiye'mizde, özellikle Türkiye'mizde ilahiyat kesiminde milletin imanını çalanlar vardır. Biz o iman hırsızlarına karşı tedbir alıyoruz. Malımız gider, paramız gider, mülkümüz gider, arsamız gider, evimiz gider, arabamız gider, çalınır. Bunlar yerine gelebilir veya gelemez. Ama dünya hayatını bir türlü bir şekilde atlatabiliriz. İtikadi meselelerde eğer imanımız çalınırsa, itikadımız çalınırsa telafisi mümkün değildir. Ebedi cehennem vardır. Ebedi, ebediyen cehennemlik vardır. Allah korusun. Cehennemin azabını anlattığımız zaman göreceksiniz ki asla ve kata inanan bir insanın tahammül edemeyecek bir şeydir. Hiçbir insan tahammül edemez. O bakımdan inanç meselelerini anlatmaya çalıştık. Çalışacağız. İtikadi meseleler bizim hem dünyevi hem uhrevi hayatımızla alakalıdır. Onun için birinci maddede şöyle diyor. Bilmiş ol ki İslam sünnettir, sünnet İslam'dır. Yani sünnet ve hadis Kur'an'dır, Kur'an hadis ve sünnettir.
Biri olmadan öbürü ayakta duramaz. Yani birisi hadislere inanıyorsa Kur'an'a da inanmak mecburiyetindedir. Kur'an'a inanıyorsa hadislere de inanmak mecburiyetindedir. Çünkü Kur'an'ı şerh ve beyan eden, açıklayan hadislerdir ve sünnetlerdir. Nahl suresinin 44. ayetinde açıktan açığa Cenab-ı Hak diyor ki, ey Resulüm bu kitabı gönderdi ki insanlara açıklayasın, şerh edesin, beyan edesin. Efendimizin hadisleri, sünnetleri Kur'an'ın açıklaması ve beyanıdır. Kur'an Müslümanlığı diyenler peygamberi inkar edenlerdir. O bakımdan bu mevzuda çok dikkat etmemiz lazım. Çok dikkat etmemiz lazım. Kur'an olmadan hadis, hadisler olmadan Kur'an anlaşılamaz. Asla ve kata. Femine sünneti lüzumul cemaati. İşte İslam'ın prensiplerinden birisi de cemaata tabi olmak. Ehli sünnet vel cemaatine. Ehli sünnet vel cemaati kimdir? Ehli sünnet vel cemaat Allah Resulü'nün ashab-ı kiramıdır. Allah Resulü Cenab-ı Hak'tan aldığı ayetleri, hadisleri sahabe efendilerimize devrettiler. Sahabe efendilerimiz tabiine, tabiin tebe-i tabiine, onlar da imamlarımızla beraber bize kadar getirdiler. Sağlam inanç ehli sünnet vel cemaatidir. İnkarcı ilahiyatçılar ehli sünnet vel cemaat sonradan çıkmıştır, uydurulmuştur diyorlar. %100 yalan söylüyorlar. Ve men ragibe gayrel cemaati. Eğer bir kimse ehli sünnet ve cemaatinin dışında kalan bir takım cemaatlara meylederse ve farakaha, ehli sünnet ve cemaatinden ayrılırsa fakat hal'a rıbkatel İslam min unukihi. Bu adam İslam'ın ipini boynundan çıkarmış atmış olur. Yani İslam'la olan anlaşmasını bozmuş olur. Yani kelime-i şehadeti bozmuş olur. Ve kâne dâllen mudillen. Bu adam hem sapıktır hem de başkalarını sapıtan birisidir. O bakımdan kıymetli kardeşlerim, biz ehli sünnet ve cemaattan ayrılanların İslam'dan ve Müslümanlıktan ayrıldığını anlatıyoruz size. İkinci maddede Hasan bin Muhammed bin Halef şöyle diyor. Vel esasullezî buniye aleyhil cemaatu. Cemaat, yani ehli sünnet ve cemaat neyin üzerine bina edilmiştir? Temeli ne üzerine atılmıştır?
Hum ashabu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar, o cemaat Allah Resulü Efendimizin ashabıdır. Allah onların hepsinden razı olsun, onlara rahmet etsin. Ve hum ehl-i sünnet vel cemaati. Onlar ehli sünnet ve cemaattır. Femen lem yehuz anhum. Birileri sahabeden almıyoruz, sahabe bizi bağlamaz diyorsa fakat dalle. Bu adam sapıktır, sapıtmıştır. Ve ibted'a, bid'at işlemiştir, bid'at ehlidir. Ve kullu bid'atin dalaletun. Her bid'at sapıklıktır. Ve dalalu ve dullalu ve ehlu finnari. Sapıklıklar ve o sapıklık ehli olanlar cehennemdedir. Efendimizin hadisidir bu. Neden peki sahabeye uymak mecburiyetindeyiz? Kur'an böyle diyor. Bir ayet okuyabilir misin? Tabii ki okurum. Bakın Cenab-ı Hak Bakara suresinin 117. ayetinde şöyle buyurmuştur. 117 dedim, yanlış söyledim. 137. ayeti. Fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Ey Resulüm, insanlar senin ve ashabın iman ettikleri gibi iman ederlerse hidayeti, doğru yolu bulmuş olurlar. Peygamberin ve sahabenin yolunun dışında kalan yollar sapıklıktır, küfürdür. Ve in tevellev, senin ve ashabın iman ettiği gibi iman etmezlerse fe innemahum fi şikakin. Onlar size karşı muhalefet ve düşmanlık içindedirler. Ve şu anda Türkiye'deki inkarcı ilahiyatçıların peygamber düşmanlığı, İslam düşmanı olduklarını hepimiz görüyoruz. Feseyekfîkehumullah. Allah Celle Celaluhu sana ve ehl-i sünnet ve cemaatine düşman olanların hakkından gelecektir. Senin intikamını onlardan alacağım ey Resulüm diyor. Ve huve semi'ul alim. Allah her şeyi işiten, ezelden işiten ve her şeyi bilen yüce yaratandır. Kur'an bize böyle diyor. Bakara suresi 137. ayet ve devamı. Hazreti Ömer Efendimiz şöyle buyurdular. Bakın dikkat edin. La uzre li ahadin fi dalaletin rekibeha hasibaha huden. Bir kimse sapık bir yola girmiş, sapık bir inanca sapmış. Ondan sonra onu da güzel görmüş, orada devam etmesi onun için mazeret olamaz. Orada dönmesi lazım. Orası yanlış. Bir başkasına diyor. وَلَا فِي هُدًا تَرَكَهُ حَسِبَهُ ضَلَالَةً. Hidayet yolu, doğru yolu bırakmış.
Sapık bir yola girmiş, o doğru yolu sapık yol sanmış. Bu da onun için mazeret değildir. Neden? Fakat buyyinetil umuru, bütün işler Allah Resulü ve ashabı tarafından bizlere beyan edilmiş, açıklanmıştır. Ve sebetetil hüccet, deliller sabit olmuştur. Ve nkata'l uzur, hiç kimsenin mazereti kalmamış. Özürler kesilmiştir. Ve zalike, bu şu şöyle, şu şekilde olmuştur. Enne sünnete vel cemaate kad ahkeme emreddini kulli. Ehli sünnet vel cemaat dinin bütün emirlerini tahkim etmişler. Güçlendirmişler, sağlama bağlamışlardır. Ve tebeyyene linnâsi, insanlara açıkça beyan edilmiştir. Fealen nâsil ittibâ'u. İnsanlara düşen sadece Allah ve Resulü'nün, Allah Resulü'nün ve sahabenin beyan ettiği yola uymak kalmıştır. Onları taklit edeceğiz. Evet, taklit bu yönüyle farzdır. Kardeşlerim, Musannif 3. maddede de şöyle diyor. Ve'lem rahimekallah. Allah sana rahmet etsin ey kardeşim, bilmiş ol ki enne dine innema ca min kibelillahi tebareke ve teala. Din, İslam dini Allah tarafından gelmiştir. İnsanların aklına bırakılmamıştır. Onların fikrine terk edilmemiştir. İslam dininin ilmi Allah'ın katındandır ve Allah Resulü'nün yanındandır. Allah Resulü ne demişse, Allah ne demişse onun dışına çıkamayız. فَلَا تَتَّبِعْ شَيْئًا بِهَوَاكَ. Ey Allah'ın kulu, kendi nefsani arzularına göre hareket etme. Nefsin ne diyorsa onu yapma. Fetemruku mined-din, dinden çıkarsın sonra. Fetehrucu minel İslam, İslam'dan ayrılırsın, kafir olursun. İşte biz bunu milletimize aktarmak istiyoruz. Üzerinde durmak istiyorum. Çünkü bugün milletimizi yoldan çıkarmak için İslam düşmanı Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, Abdülaziz Bayındır, Bayraktar Bayraklar, İhsan Eliaçık, Süleyman Ateş, Hüseyin Atay, Yaşar Nuri Öztürk geberdi gitti. Haydarbaş ve emsali inkarcı ilahiyatçılar seferber olmuşlar. Müslümanları dinsizleştirmek için, İslam'ı layıklaştırmak için seferber olmuşlar.
Fe innehu la huccete leke. Sen bunu yaparken hiçbir delil elinde yoktur. Fakat beyyene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü Efendimiz beyan etmiştir. Ümmetine sünneti anlatmıştır. Onu açıklamıştır. Ashabı açıklamıştır. Ve humul cemaatu. Ashab-ı kiram ehli sünnet vel cemaattır. Ve humus sevadul azem. Büyük cemaat bunlardır. Ve sevadul azem, büyük cemaat, el hakku ve ehluhu. Hak sahibi olanlardır. Hak ehli olanlar, onlar ehli sünnet vel cemaattır. Femen halefe ashabe Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim ki Allah Resulü Efendimizin ashabına muhalefet ederse, din emirlerinden herhangi bir meseleye ihtilaf ederse, fakat kefere, kesinlikle kafir olmuştur. Neden? Bakara suresinin 137. ayetini okudum. Cenab-ı Hak diyor ki, sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse Müslüman olurlar. Sahabeye diyor, peygambere diyor. Onun için sahabe bizim dinimizdir. Ne demek dinimizdir? Yani bu dini onlar getirdi bize. Onun için bizim dinimizdir diyoruz. Dikkat edin kardeşlerim. Musannif dördüncü maddede şöyle diyor. Bilmiş ol ki bütün insanlar bidat uydurmazlar. Eğer bidat uydururlarsa uydurdukları bidat kadar da peygamberin sünnetlerini, hadislerini terk etmiş olur, inkar etmiş olurlar. Fahzeril muharremati minel umuri. Ey Müslüman, haram olan şeylerden sakın, yaklaşma. Fe inne kulle muhtesetin bid'atun. Her uydurulan, muhtes olan, dinde olmayan şeyleri uydurmak bid'attır. Ve kullu bid'atin dalaletun. Bütün sapıklıklar bidatlardır. Bidatların tamamı sapıklıktır. Ve dalaletu ve ehluha finnari. Sapıklıklar ve o sapıklıkları uyduranlar, o sapıklığa uyanlar cehennemdedirler. Dördüncü maddede böyle diyor. Musannif beşinci maddede de şöyle diyor. Vahzer sigârel muhtesati minel umuri. İşlerde böyle küçük uydurmalar meydana gelir. Dinde olmayan şeyler.
Bunlardan sakın. Fe inne sigarel bid'i te'udu hatta tasire kibaren. Küçük bidatlar işlenir işlenir büyük bidat haline gelir. Ve kezalike kullu bid'atin uhdiset fi hadihil ümmeti. Bu ümmet içerisinde meydana gelen bidatlar kan evvelu sagiren. Baş tarafında, başlangıcında küçük görünüyordu, basit görünüyordu. Sanki hakka benzer bir hali vardı. Mesela adam ne diyor? Kur'an Müslümanlığı. Oo, ne cazibeli bir kelime. Ne parlak. Cavcavlı. Kur'an Müslümanlık. Bundan daha güzel bir şey var mı? Sonradan baktık ki Kur'an Müslümanlığı altında peygamberi inkar etme varmış. Hadisleri, sünnetleri, kabir azabını, sırat köprüsünü, şefaati, kaderi, miracı, çocukların sünnet olmasını, bu Kur'an'dan başka İslam'ın kaynağı yok diyerek İslam'ı bir bütün olarak inkar ettiler. Peygamberi, sahabeyi dışladılar. Altında böyle gavurluklar çıktı. Mehmet Okuyan diyor ki peygamber Kur'an Müslümanıydı. Haşa, bin defa haşa. Peygamber İslam peygamberiydi. Hadisler, sünnetler, Kur'an'ın hepsine birden biz ne diyoruz? İslam diyoruz. Kendisini haklı çıkarmak için böyle şeyleri uydurabiliyorlar. فَاغْتَرَّ بِذَٰلِكَ مَنْ دَخَلَ فِيهَا. O bidatlar, güzel görünen bidatlara girenler bir daha çıkamadılar. O bidatlarda boğuldular. Allah korusun cehennemin yolunu tuttular. فَعَظُمَتْ وَصَارَتْ dinen. O küçük bidatlar büyüdü, büyüdü, büyüdü. Mesela Kur'an Müslümanlığı. Kur'an'daki Müslümanlık. Kur'an ile diriliş dedi, İslam'ı inkar ettiler. Bu din haline geldi. Şimdi Türkiye'de inkarcı ilahiyatçılar ve onlara aldanan cahiller ben Kur'an'dan başkasını kabul etmem diyorlar. Yani adam diyor ki ben kafirim, dinsizim, imansızım, masonum, komünistim, dinsiz layıkım, putperest kemalistim. Böyle demek istiyor ama onları demek istemiyor. Kur'an'dan başkasını kabul etmem diyor ama o gavurlukların tamamını kabullenmiş oluyor. فَعَظُمَتْ وَصَارَتْ دِينًا يُدَنُ biha. O bidatlar büyüdü büyüdü din oldu. Kur'an Müslümanlığı gibi. فَخَالَفَ الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ. Doğru yol olan Allah ve Allah Resulü'nün, Allah'ın ve Resulü'nün ve sahabenin yolunu bıraktılar. فَخَرَجَ مِنَ İslam'i, İslam dininden çıktılar, sipsivri kafir oldular. Niye inkarcı ilahiyatçılara kafir dediğimi şimdi buradan anlayın. Benim onlara kafir dememle hiçbir faydam yok. Çok kere zararım da oluyor. Ama Müslümanlar kanmasın diye bunu söylüyorum kardeşlerim.
Ey Allah sana rahmet etsin. Ey Allah'ın kulu bak diyor. Kimden ne işitirsen işit. Ne dinlersen dinle. Hemen balıklamasına dalıp onu kabullenme. فَلَا تَعْجَلَنَّ وَلَا تَدْخُلَنَّ فِي شَيْءٍ مِنْهُ حَتَّى تَسْأَلَ. Git, sor, araştır, tahkik et, ondan sonra kabul et. وَتَنْظُرْ هَلْ تَكَلَّمَ فِي أَحَدٍ مِنَ الصَّحَابَةِ. Bu fikri sahabelerden hiçbir kimse savunmuş mu? İmam-ı Azam'dan, İmam Malik'ten, İmam Şafii'den, İmam Ahmet'ten, bu mezheplerin içinde bu fikri savunan var mı? Yok. E niye bu dinsizliğe giriyorsun o zaman? E nereden öğrenelim? Her zamankinden daha kolay öğrenebilirsin. Bugün mesela misal veriyorum. Diyanete sorun fetva saati vardır. Saat 8.30'dan başlıyor. 8'den 9'dan o sıralarda. Kendilerini dinledim, takip ettim. Eskisi gibi değil. Elhamdülillah İslam'a göre konuşuyorlar. Evet. Kimseyi tezkiye etmiyorum ama dinlediğim kadarıyla doğru gördüm. E peki sen o adamı dinliyorsun. Bugün bir tık de, bas, ara, birilerine sor, bir tahkik et, ondan sonra git. Bu inkarcı ilahiyatçılar Kur'an kendi kendine anlaşılan bir kitaptır dediler. Önceleri böyle dediler. Kimsenin açıklamasına ihtiyaç yok dediler. Sonra dinledi ki Mustafa İslamoğlu 80 tane kitap yazmış. Mehmet Okuyan şu kadar kitap yazmış. Falan gavur inkarcı şu kadar kitap yazmış. Mehmet Okuyan 30 cilt Kur'an'a, 30 cilt, 30 cüz Kur'an'a 30 cilt tefsir yazmış. E hani siz diyordunuz kendisi anlaşılıyor. Peki niye milleti dinsizliğinize çağırıyorsunuz, davet? Efendim tarikatlara gitmeyin. E sana geldiği zaman da senden sade dinsizlik öğreniyor. Tarikatlar peygamberi inkar etmiyor. Yanlış fikirleri varsa yanlıştır. Ben de yanlış derim. Ama sizin temeliniz bozuk. Evet kardeşler. Ulemalara sordunuz mu? Git İstanbul Müftüsü'ne sor. Diyanet Reisi'nin orada fetva heyeti var. Sor. Niye sormuyorsun? Sorduğun zaman doğruyu bulacaksın diye korkuyorsun. Çünkü sana öyle dediler. O dinsiz ilahiyatçılar seni böyle yetiştirdiler. Fe in asabte fihi eseren. Eğer sen bu araştırmalarında Kur'an'dan, peygamberden, sahabeden bir ilmi meseleye rastladıysan fetemessek bihi. Onu sımsıkı tut.
Ve la tecavüz ve la tucavizu. Onu atlayıp başka fikre gitme. Ve la taktar aleyhi şeyen. Başka bir fikire gitme. O İslam'ın fikrini bırakırsan eğer cehenneme düşersin. Feteskutu fin nari, cehennem ateşine düşersin. Allah korusun. Kardeşlerim, bize kulak verin. Allah rızası için anlatıyoruz bunları. Bakın, Kur'an Müslümanlığı dediler. Misal veriyorum. Mesela Kur'an Müslümanlığı dediler. Sonra ne yaptılar kardeşlerim? Allah Resulü Efendimizin hadislerini, sünnetlerini inkar ettiler. Kur'an Müslümanlığı dediler kardeşlerim. Vahiy ilahi olan Allah Resulü'nün getirdiklerini inkar ettiler. Kur'an Müslümanlığı dediler kardeşlerim. Hadis-i şerifleri, sünneti inkar ettiler. Şefaati inkar ettiler. Kur'an Müslümanlığı dediler, kabir azabını inkar ettiler. Kur'an Müslümanlığı dediler, Sırat Köprüsü'nü inkar ettiler. Kur'an Müslümanlığı dediler, şefaati inkar ettiler. Kur'an Müslümanlığı dediler, imanın şartı olan kaderi inkar ettiler. Ya bunlar aşırı dinsiz bunlar ya. Kur'an'ı kendi dinsizliklerine kalkan ettiler. Alet ettiler. Mesela bütün kafirler böyledir. İslam'ı kullanırlar. Şia kafirleri. Ehli Beyt dediler. Ehli Beyt'in arkasına sığındılar. Ehli Beyt'i kalkan olarak kullandılar. Peygamberi inkar ettiler, hadisleri, sünnetleri inkar ettiler. Sahabenin hepsi kafir oldu dediler. Ehli sünnet kafirdir dediler. Zina olan muta nikahını halal gördüler. Buna benzer yüzlerce, binlerce dinsizlik yaptılar. Bunları hep Ehli Beyt adına. Kur'an Müslümanlığı diyen de Mehmet Okuyan emsali inkarcılar böyle Kur'an'ı kendilerine kalkan edindiler. O Kur'an'la milleti dinsizliğe davet ettiler. Evet kardeşlerim, biz bunları size aktarıyoruz. Umulur ki dinlerseniz doğru yolu bulursunuz. Bu sapıkların peşine gitmezsiniz. Bu İmam Hazretleri 6. maddede şöyle diyor. وَعْلَمْ اَنَّ الْخُرُوجَ عَنِ الطَّرِيقِ عَلَى وَجْهَيْنِ. Yoldan çıkmak iki şekilde olur. Yani yolda çıkmanın iki şekli vardır. Bir, فَرَجُلٌ قَدْ زَلَّ عَنِ الطَّرِيقِ وَهُوَ لَا يُرِيدُ اِلَّا الْخَيْرَ. Adamın birisi Mustafa İslamoğlu'nu dinlemeye gitmiş. Ya gideyim de dinimi öğreneyim. Mehmet Okumayı, Abdülaziz Bayındır ve diğer inkarcıları dinleyeyim de Müslüman olalım. Dinimi öğrenelim. Güzel iyi niyetle gitmiş. Ama bu adamı dinden çıkarmışlar. Hadisleri inkar ettirmişler, şefaati, peygamberi inkar ettirmişler. Bir böyle iyi, iyi niyetle çıkmış yolda. Bunun peşine gidilmez. Bu sapıktır.
Buna kesinlikle uyulmaz çünkü bu sapıtmıştır. İkinci bir yoldan çıkış şekli vardır. وَرَجُلٌ عَانَدَ الْحَقَّ. Birisi de hakka karşı, İslam'a karşı bilerek inat etmiş. Mustafa İslamoğlu gibi, Mehmet Okuyan gibi, Abdülaziz gibi, Bayraktar Bayraklar, Yaşar Nuri Gavuri gibi, İhsan Eliaçık gibi, Haydar Baş gibi, Hüseyin Atay gibi, Hayri Kırbaçoğlu. Bunlar bile bile hakka inat ederek karşı gelmişler. Ve halefe men kâne kablehu minel muttakin. Allah'ın güzel kulları Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, sahabe-i kiram, imamlarımız ümmete muhalefet etmişler. Bile bile inaten. Birisi ne diyor? Bu inkarcıların birileri şöyle diyorlar. Bu mezhepler şirktir. Mezhebin neyi şirktir? Ey gavur, ey dinsiz, bir söyle bakalım. Bir tanesini söyle. Birisi diyormuş ki tilki eti yemek halaldır, biri diyormuş ki haram değildir. Peki sana soruyoruz. Sen söyle bakalım. Tilki eti haram mı halal mı? Ulan dinsiz söylesene. O müçtehit imama Allah Resulü o hükmü vermiştir ona. Müçtehit imam olduğu için onun gücü vardır. İmam Şafii Hazretleri diyor ki tilki yırtıcı hayvanlardan değildir. Eti yenir. İmam-ı Azam diyor yırtıcı hayvanlardandır. Eti yenmez diyor. Evlâ mestumun nisa abdest ayetinde, Maide 6. ayette kadınlara dokandığınız zaman İmam-ı Azam lems diyor, cinsi münasebet demektir diyor. İmam-ı Şafii diyor burada lems diyor kadına dokanmaktır diyor. Dokandım abdestin bozulur. Sen ne diyorsun? Hadi söyle. Sen fikrini söyle ey dinsiz inkarcı ilahiyatçı. Bu mezhepler şirkmiş. Müşrik sensin, kafir lanetlik. Ben diyor Mustafa İslamoğlu'nu dinledim. O kutubu sitteyi Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace ve diğer hadis hepsini çöpe attım diyor. Şu gavur ilahiyatça bakar mısın? Ben de çok kafam bozulmuştu. Biraz da öfkelendim. Allah için öfkelendim. Sen onları çöpe atamazsın. Dinini, imanını, namusunu, karını, kızını çöpe attın. Ey kafir lanetlik dedim ona. Ve iyi demişim. İkinci bir kimse de inat ederek muttakinlerin, peygamberin, sahabenin yolundan, imamların yolundan ayrıldı. Bu da dallun, mudillun, şeytanun meridun. Bu sapıktır. Başkalarını sapıtan yoldan çıkaracaktır. Azgın bir şeytandır. Bu ümmetin içinde azgın bir şeytandır. Mustafa İslamoğlu gibi. Azgın bir şeytandır. Dinsiz bir şeytandır. Mehmet Okuyan gibi, Abdülaziz ve diğer inkarcılar gibi. Hakikun ala men arafehu. Bu tip kimseleri tanıyanların üzerine hak olan, vacip olan şudur. En yuhazziren nase minhu. İnsanları bu inkarcıların şerrinden sakındırsın. Sakın bunlara inanmayın desin. İşte ben aziz kardeşinizle bunu yapıyorum. Başka bir şey yapmıyorum.
Ve yubeyyine lehum kıssetehu. Bu inkarcıların hikayelerini anlatsın. Neyi inkar ediyorlar, nasıl inkar ediyorlar? Teker teker anlatıyorum. Geceye gündüz anlatıyorum. Milletimin imanını korumak için anlatıyorum. لِأَلَّا يَقَعَ فِي بِدْعَتِهِ أَحَدٌ فَيَهْلِكَ. Bunların bidatına, yalanlarına, dalaverelerine aldanıp da dininden, imanından olmasın, yoldan çıkmasın, cehenneme gitmesin diye onları tanıtsın millete diyor. Biz de onları işte bu millete böyle tanıtıyoruz. Bunlar Müslüman olmadığını, bunlar Kur'an Müslümanı diyerek dinsizlik yaptıklarını, inkar ettikleri meseleleri teker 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 sıralıyoruz kardeşler. Bu kadarcıkla iktifa edelim. Burada bazı kimseler vardır inkarcılardan. İsmini şöyle hemen kısaca vereyim. Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okyan, Abdülaziz Bayındır, Bayraktar Bayraklı, Süleyman Ateş, İhsan Eli Açık, Yaşar Nuri Öztürk, Hayri Kırbaşoğlu ve emsali kimseler. Bunlara asla inanmayın. Kitaplarını okumayın. Bunların dini İslam değil kardeşlerim. Evet, bu videomuzu TikTok'ta, YouTube'da, Facebook'ta ve WhatsApp'ta, diğer kanallarda yayınlamaya çalışıyoruz. İnşallah faydalanırız, imanımızı kurtarırız, Allah'ın cennet ve cemaliyle müşerref oluruz. Hepinizi Allah'ın rahmetiyle baş başa bırakıyorum. Hürmet ve selamlarımla Allah'a emanet olun kardeşlerim.